Bu yıl malum e, iki bin on dokuz Fuat Sezgin yılı. Konumuzda da tam denk düşen bir isim olduğunu düşünüyorum. Niye? Çünkü sanki İslam bilim ve akılla çelişir gibi bir bakış açısı da var ya. E, o bakış açısını esasında yerle yeksan eden bir isim Fuat Sezgin. Bu anlamda programımızda da örtüşüyor Fuat Sezgin ismi.
Evet, yani evvela iki bin on dokuzun Fuat Sezgin yılı olmasıyla ilgili kararı alanları tebrik ediyoruz. Gerçekten bu algının kırılması çok önemli. İslam'ın bilimle, akılla hiçbir sorunu anlat olmadığını yani yıllardır anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yani böyle bir ilanın buna katkıda bulunacağını düşünüyorum. Fuat Sezgin Hoca da bunu hep anlatmaya çalıştı. Ben tabii farklı olarak daha çok modern konulara girip de bunu anlatmaya çalıştım, modern konular üzerinden. Fuat Sezgin Hoca ise İslam tarihinden örnekler vererek, kendisi de zaten çok iyi bir bilim tarihçisiydi. Kendi alanından örneklerle buradaki yanlış algıları kırmaya çalıştı. Fuat Sezgin Hoca çalışkanlığıyla örnek olan bir insandı. Yani günde birkaç saat uyuyup geri kalan hepsini aşağı yukarı çalışmaya adayacak kadar böyle müthiş bir azmi, müthiş bir çalışkanlığı vardı. Ve bir heyetin bile zor ortaya çıkartacağı eserleri tek başına ortaya koydu. Allah mekanını cennet etsin, Allah rahmet eylesin.
Amin.
Hocanın hep söylediği ve vurgulamaya çalıştığımız hususlardan bir tanesi şu: Müslümanların günümüzdeki başarısızlıklarının önemli sebeplerinden biri kendine yeterince güvenleri olmaması, aşağılık kompleksine sahip olmaları diyordu. Ve tarihte İslam'ın başarıları gösterilirse bu aşağılık kompleksinin yıkılmasında faydalı olacağını, bu aşağılık kompleksi yıkılınca ise Müslümanların birçok değerli üretim yapacağını düşünüyordu.
Oysa ki Müslüman demek özgüvenli olmak demek esasında.
Bu E tabii burada özgüven de kazanacakları şey vardı. Çünkü Müslümanların özellikle sekizinci yüzyıl on altıncı yüzyıl arasında hiçbir medeniyetten geride olduklarını söyleyebileceğimiz bir durum yok.
Hı hı.
Özellikle sekiz on üç arasında bu çok daha açık ama on altıya kadar da bunun böyle olduğunu söyleyebiliriz. Burada ortaya konmuş felsefe ve bilim tarihinde dünyanın o dönemde başka hiçbir yerinde olmayan başarılar var.
Hı hı.
Burada ortaya konan ve üretilen eserlerin dünyanın birçok yerine tercüme edilmesiyle oradaki bilimin beslenmesi var. E, Fuat Sezgin Hoca yaptığı eserlerle bunun nasıl böyle olduğunu da belgeleyen, ortaya koyan bir insan. Ondan bu yılda bu konuyu gündemde tutmak bence çok yararlı olacak. Ayrıca bu konuyu gündemde tutarken hep de şunu da rica ediyorum. Salt bir bilim tarihi açıklamasına, salt bir Fuat Sezgin Hoca'nın eserlerini e, açıklamaya dönüşmesin. Biz bugün nasıl bilimle din arasında, vahiy ile akıl arasında olumlu ilişkiyi kurabiliriz? Bugünün bilimin ortaya koydukları konularla bunu en güzel şekilde nasıl yapabiliriz de bu vesileyle inşallah gündeme getirelim ve konuşalım.
Peki. Ee, almış olduk bu vesileyle iki bin on dokuz yılı Fuat Sezgin yılı.
Allah rahmet eylesin diyoruz tekrar.
Çok da e, yerli yerinde seçilmiş bir isim olduğunu düşünüyorsunuz siz de.
Harika.